Merhaba değerli takipçiler. Survivor 2020'nin en çok beğenilen, en çok takdir edilen iki yarışmacısından biri olan Barış Murat Yağcı'nın, diğeri de Survivor şampiyonu oldu zaten, Cemal Can. Barış Murat Yağcı'nın Survivor'ın sevilen bir diğer ismi Nisa Bölükbaşı'yla sarmaş dolaş fotoğraflarını paylaştım. Türkiye ayağa kalktı. Evet, magazin gündemi sarsıldı ve Twitter'da bu konu bir anda 20 binli rakamlarla, paylaşımlarla, şu an itibariyle 20 binli tabii, zirveye taşındı. Beğendiyseniz beğen yapın diyeceğim ama şimdiden yapın, sonra unutuyorsunuz. Videonun sonunda söylemektense şimdi söyleyeyim de hatırlatmış olayım. Bir de takip etmiyorsanız ve bu konulara meraklıysanız, Survivor, magazin, diziler, ünlüler, yıldızlar ve zenginler meraklıysanız onlarla ilgili haberleri almaya 44 yıllık tecrübemle, Bilal Özcan gazetecilik tecrübemle benim yorumlarımı izlemeye meraklıysanız lütfen abone olun. Abone olduktan sonra da o bildirimler ziline dokunun ki YouTube'un bildirimleri size ulaşabilsin. Barış Murat Yağcı ile Nisa Bölükbaşı aşk yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bu videonun sonunda söyleyeceğim, bunu anlatacağım size. Survivor boyunca iki ünlünün birbirlerine gösterdikleri saygı, sevgi, ilgi, alaka, yakınlık, birbirlerinin gözünün içine bakarken, birbirlerinin yüzüne bakarken saçtıkları ışık, bazı dikkatli izleyicilerin gözünden kaçmamıştı. Özellikle Barış Murat Yağcı'nın Nisa Bölükbaşı'na olan ilgisi, bakışlarındaki o şefkat göze çarpıyordu ve kendisine bu konu sorulduğu zaman Survivor yarışması içinde o yapılan mini röportajlar var ya hani ağaçların arasında, orada ve Survivor'dan sonra bu konu kendisine sorulduğu zaman onu kardeşim gibi seviyorum demişti Barış Murat Yağcı. Öyle söylemişti. Nisa Bölükbaşı'nın ise biliyorduk ki Sercan'ın ona olan ilgisi sürecinde öğrenmiştik ki Çekya'da doğup büyüdüğü Prag'ın, Çekoslovakya eski adıyla Çekya ülkesinde bir sevgilisi vardı. Çok sevdiği ve onunla evlenmek istiyordu Nisa Bölükbaşı. Bunu söylemişti ekranlardan ve daha sonra da söylemişti bunu. Paylaşımlarında da vardı daha sonra çıktıktan sonra. Yani bu konuda verdiği cevap sevgilisinin olduğu şeklindeydi. Ancak Barış Murat Yağcı ile Çeşme'de çok samimi çekilen ve yayınladığım Bilal Özcan Official Mutlaka takip edin. Bilal Ozcan Official Instagram hesabımı. Bir tane daha var, Bilal Ozcan Private Instagram hesabım. Bunları takip edin ki en son magazin haberleri, en çarpıcı Survivor haberleri orada her zaman. MasterChef gelişmeleri. Orada yayınladığım fotoğraflar gündemi ayağa kaldırdı ve şu anda Twitter yıkılıyor. Yıkılıyor. Barış Murat Yağcı 29 yaşında, Nisa Bölükbaşı 22 yaşında. Nisa Bölükbaşı'na küçük bir kız demişlerdi Sercan Yıldırım ona açıldığı zaman. Sercan Yıldırım 30 yaşında ve çok büyük olduğu söyleniyordu. Abisi, babası, amcası gibi duruyor denmişti ve çok eleştirilmişti. Sübyancı diye yorumlar yapılmıştı bazı kişiler tarafından sosyal medyada Sercan Yıldırım'ın bu aşkına karşılık, bu duyduğu aşkı açıklamasına karşılık ve biliyorsunuz Nisa Bölükbaşı onu reddetmişti. Ne demişti reddederken? Şuraya not aldım. Sercan Ersin abi gibi görüyorum. Ersin abi gibi görüyorum demişti. Bir tane takipçim şöyle bir yorum yapmış benim bu haberimin altına. Binlerce yorum geliyor da Sercan'a abi diyordu. Ersin abi görüyorum. Ersin abi gibi görüyorum diyordu Ersin Korkut. Ah be Nisa, niye yaptın bunu diyor ve Nisa'ya çok kızan var. Özellikle Barış Murat Yağcı'nın hanım fanları, kız fanları Nisa'ya çok kızıyorlar. Barış Murat Yağcı'yı elimizden aldın, Barış yok artık ben öleyim diyenler, bana acil serum bağlayın diyenler, Barış gitti ben de yok oluyorum artık, sosyal medya aleminde yokum diyenler. Binlerce yorum var paylaşımımın altında, birbirinden ilginç ve şop diyenler de çok. Şop diyenler Barış Murat Yağcı'yı kimseyle paylaşmak istemeyen fanları, Barış Murat Yağcı'nın hiç kimseyle aşk yaşamasını istemeyen kişiler. Tabii ki şop değil, son derece gerçek, isteyen istediği gibi yorum yapsın ama şop olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunu yorumlayanlar da biliyor. Ve onlar o gece Çeşme'de Acun Ilıcalı'nın evinde misafirlerdi. Oradan çıktıktan sonra bir mekana gittiler, eğlence mekanına gittiler ve orada geç saatlere kadar eğlendiler, dans ettiler. Çıkışta da o mekanın önünde ayakta beklerken fotoğrafları çekildi. Hayranları tarafından gizlice, farkında değiller. O fotoğrafta görüyorsunuz, benim paylaştığım fotoğrafta Barış arkasına, Nisa önünde ve birbirlerine yaslanmışlar, dayanmışlar. Hiç kimse, hiçbir kardeş, hiçbir erkek kız kardeşiyle böyle önlü arkalı sıkı sıkı sarılarak fotoğraf çektirmez. Çektirir mi? Siz yorumlayın. Benim bildiğim çektirmez.
Her şeyin bir usulü var. Abi kardeş ilişkisi, abi kardeş görüntülenmesi, görüntüsü bazı şeyler gerektirir. Ve bunun abi kardeşlikle bu paylaşımın ilgisi yok. Sarmaş dolaş fotoğraflar. Bunu yorumlayanlar söylüyor. Binlerce yorumun arasında böyle yorumlar da çok sayıda. Ben bu konudaki fikrimi biraz sonra söyleyeceğim. Biraz sonra söyleyeceğim. Arkadaşız diyorlardı ama verdikleri bu fotoğraf, çekilen, kendilerinin haberleri olmadan çekilen bu fotoğraf, belki de haberleri vardı. Tam emin değilim ben çekmediğim için. Bu fotoğraf pek çok şey anlatıyor. Acaba deniliyor ki yorumlarda Nisa Bölükbaşı'nın evlenmeyi istediği, düşündüğü ve bir zamanlar çok seviyorum dediği sevgilisi bu fotoğrafları görünce ne hissetmiştir diyor. İnsanlar geri dönüp niye baksınlar ki? Bu yorumu yapan arkadaşıma söylüyorum. O ilişki yaşanmışsa, bitmişse Nisa niye geri dönüp eski sevgilisinin ne düşündüğünü düşünsün, merak etsin. Onu düşünse zaten, onu çok sevse böyle bir fotoğraf çekilmezdi, böyle bir görüntüde yer almazdı ve sevgilisinin yanında olurdu. Barış Murat Yağcı'nın yanında değil, sevgilisinin yanında olurdu. Bir başka yorumda da bizi bitirdin Barış diyor. Niye bizi bitirdin Barış? Neden Barış sizi bitirsin? Yani siz neden bir başka insanın hayatına bu kadar çok kendinizi kaptırıyorsunuz? Bunu da anlamam mümkün değil. Tamam, sevin, saygı duyun, destekleyin ama bırakın özel hayatını insanlar özel yaşasın, özelinde yaşasın. Ben ise gazeteci olarak görevim gereği, kamuoyunu aydınlatma görevim gereği ünlülerin hayatını takip ediyorum. Tabii bir yere kadar. Bir yere kadar. Bence insanların duyguları değişebilir. Barış Murat Yağcı Nisa Bölükbaşı için kardeşim gibi seviyorum demiş olabilir. Bunu söylerken gerçekten o duyguyu hissetmiş olabilir. Ancak zaman içinde birbirleriyle olan diyalogları, birbirleriyle olan yardımlaşmaları, yakınlıkları, birbirlerine açılmaları, dertleşmeleri, paylaşmaları çok fazla ortak noktaları olduğunu gösterdiyse onlara ve dışarıdan, çevreden hep rahatsız oldularsa, hep mutsuz oldularsa, birbirlerine iyi geliyorlarsa, bunu da hissediyorlarsa aralarında bir ilişki başlamış olabilir ve bu görüntüler bana göre, yani Bilal Özcan'a göre Barış Murat Yağcı ile Nisa Bölükbaşı'nın arasında bir ilişki olduğunu gösteriyor. Ben bu fotoğraflardan birbirlerini çok seven bir kızla bir erkek görüyorum. Bu fotoğraflarda benim gördüğüm bu, birbirlerini sevmeyen insanlar birbirlerinden Birbirlerine son derece düşkün olmayan iki ayrı insan bu kadar samimi şekilde birbirine sarılıp orada durmaz. Yan yana durur. Önlü arkalı yine durur ama birbirine bu kadar yakın olmaz, bu kadar sarılmaz. Kendi vücudunu tamamen arkasındaki erkeğe bırakmaz. Arkasındaki erkek de öndeki kadının vücudunu sarmaz. Bu şekilde sarmaz eğer aralarında bir ilişki yoksa diyorum. Ben bunu paylaştıktan sonra mutlaka Barış Murat Yağcı'nın DM'ine binlerce soru gitti. Benim bu paylaşımım binlerce kişi tarafından gönderildi. Neler oluyor, doğru mu, şok mu, bu sen misin, o Nisa mı diye binlerce soru soruldu mutlaka o ilk bir saat içinde. Ancak ben bunu paylaştıktan sonra 1,5 saat sonra, bir, bir buçuk saat sonra Barış Murat Yağcı story'de paylaşımlar yaptı ve bu konuda hiçbir yalanlamada bulunmadı. Eğer gerçek olmasaydı değerli takipçilerim, eğer bu benim paylaşımım şok olsaydı, gerçek olmasaydı mutlaka Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı bunu kısa süre içinde yalanlarlardı. Bundan sonra onlardan beklediğimiz itiraf bakalım gelecek mi? Bence gelmeyecek. Neden derseniz ikisinin de projeleri var. Barış Murat Yağcı'nın Acun Ilıcalı'nın kanalında önemli bir proje var. Önümüzdeki günlerde açıklanacağını düşünüyorum. Bekleyelim. Peki. Onlar çıkmış. Biz çıkalım kerevetine. Onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine. Yok şöyle gökten iki elma düşmüş. Üç elma düşmüş. Üç elma düşmüş. Biri bana, biri sana, biri Barış Murat Yağcı'yla Nisa'ya. Onlar çıkmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Arabalar geçiyor, şaşırdım. Sevgiyle. Beğendiyseniz beğen yapın, abone değilseniz abone olun, olur mu? Görüşmek üzere.